31 Ağustos'ta aramızdan ayrılan Ortaoyuncular Tiyatro Topluluğu'nun kurucusu, tiyatrocu, yazar, şair Ferhan Şensoy anısına çok sevdiği Bodrum'da büst açılışı yapıldı. Heykeltraş Esra Sağlık Şenalp'in eseri olan büstün açılışına Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Galatasaraylılar Derneği Başkanı Fidel Berber, Şensoy'un eşi oyuncu Elif Durdu, kızı Derya Şensoy ve oyuncu Tarık Papuççuoğlu da katıldı. Şensoy ailesinin yaşadığı Geriş Mahallesi'ndeki Nevin Başara Parkı'na yerleştirilen büstün açılışı öncesi konuşma yapan Başkan Aras şunları söyledi.
Ferhan Şensoy'u burada ilelebet yaşatmak için hep beraberiz. Ben öncelikle bu büstü yapan sanatçımız, değerli hocamız Esra hocama çok çok teşekkür ederim. Geriş tabii ki çok önemli bir yer. Yine yüzyıllardır birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir yer. Demek ki Ferhan Şensoy da bu topraklardan bir ilham aldı ve burayı seçti yaşamak için. Demek ki ona da birçok şey verdi Geriş. Geriş önemlidir. Hasan da çok önemlidir. Gerçekten geçmişe ait birçok iz vardır burada. Sevgili Elif Hanım ve sevgili Derya Şensoy'a da çok teşekkür ederim. Bizim hem davetimizi kabul ettiler hem bu etkinlikte bizlerle beraber yer almış oldular. Evet, ben tekrar tekrar hepinize geldiğiniz için, Ferhan Şensoy'u sevdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Emeği geçenlere teşekkür eden Derya Şensoy şöyle konuştu.
Size hoş geldiniz demek istiyorum. Çünkü ben buraya geldiğimde 31 sene önce bebektim. Ve burada büyüdüm. İlk arkadaşlarımı burada edindim. Bisiklete burada binmeyi öğrendim. Yüzmeyi burada öğrendim. Bu köyde, Geriş'te çok fazla anım var. Bizim için Geriş'e gelmek babamın tatili demekti. Babamın tatili demek onunla vakit geçirebileceğiz demekti. Çünkü turneler bitmişti, sezon kapanmıştı ve Geriş'e geliyorduk. O yüzden biz çocukları için ayrı bir yeri vardı Geriş'in. Çok teşekkür etmek istiyorum hepinize bunu mümkün kıldığınız için. Çünkü herkes tekrar tekrar söyledi. Ben de aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum ama babam Geriş'i çok seviyordu. Son zamanlarında da hep buraya gelmek istiyordu. Maalesef mümkün olmadı. Ama şimdi bu o kadar anlamlı ki burada olması ve bunun düşünülmüş olması, gerçekleşmiş olması. Size bu anlamda çok teşekkür ediyorum.
Elif Durdu, Derya Şensoy ve diğer tüm katılımların duygusal anlar yaşadığı açılış etkinliği helva dağıtımıyla sona erdi.